Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Umut'un Maceraları kafa topu oynuyoruz. Umut ne yapıyor?
Bir.
Hadi başlayalım. Umut önceden yenmiştim, tekrar yenebileceğim. Arkadaşlar 3 kere 5 olan kazanıyor. Ben Arsenal yok.
Ben sana.
Hayır, önceden sen Galatasaray oldun, şimdi ben Galatasaray'ım.
Dur ben açayım.
Hayır Umut, başka bir şey seçeceğim. Hop. Bu ne oldu bence, bu Zenito.
Hayır.
Hulk var lan, daha ne istiyorsun? Ama Hulk var. Tamam. Bunu kapat, bunu kapat. Yağmurlu olmasın.
Ben koyayım istiyorum. Ben koyayım. Bak. Hop.
Haydi. Başla Umut. Yapıştır. Adamsın.
Nasıl?
La la gel lan buraya.
Geldim.
Geleceksin.
<laughs>
Arkadaşlar Galatasaraylıyım. Bilenleriniz vardır. Yapıştır Umut.
Açık.
Hop şut. Direkten dönüyor. Umut. Umut vurdu. Avut. Snyder 2-0.
Çok.
Hulk olmadı.
Büyük olacak.
Gol mü gelecek? Oo, çıkarıyor.
Çok.
Snyder çıkarıyor.
Bu güzel mi?
Evet. Oo, çıkardı.
<laughs> Güzel çıkardım ben. Hop.
Şut 3-0.
Aşağıyı çok. Çok. Sana bir koyayım.
Direkt.
Açık. Açık.
Şut 4-0. Atarsan bitiyor.
Atarsan bir tane.
Evet.
Ben
Allah 4-1.
atayım var. Hop.
Ah direkt.
Bana gol atamaz.
Atacağım. Gol bitti.
<laughs>
Bitti arkadaşlar. Birinci eli ben aldım. İkincisinde yine devam ediyoruz.
Ben sana alacağım bu sefer.
Hayır, ben Galatasaray'ım. Hep Galatasaray'ım çünkü öncesinde de öyleydi.
Çok. Yine benim ayakkabım sarı.
Benimkisi de mavi oldu. Seninkisi yeşil mi? Sarı değil idi.
Yani yeşil benim ayakkabım. Hop. Yaptı.
2-0.
Hayır.
Ha 3-0.
Ama nereye basacağım bilmiyorum, ona bak.
Yalancı, sen bu oyunu bana öğretiyorsun, bir de nereye basacağım diyor.
<laughs>
Oyunu bana öğreten Umut. Umut daha küçük olduğu için oynayamıyor. Yoksa benden o iyi oynardı. Aa 4-1. Yine 5 geleceğim.
Hop.
Aa 5-1.
Bak.
İkincisini de alıyorum. Yusuf mu?
Ben sana
Ha, Umut abicim demeyi öğretiyorum de.
abicim ben sana çok konuştum abi.
Tamam.
Hop. Ama benim
Snyder 1-0.
ayakkabı şeyi yani mavi oldu.
Ne yapayım? 2-0.
Sevinci ol.
Al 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 al.
<laughs>
Ya 2-1.
İki
Oğlum. Hayvan seni 2-2 yaptı ya lan.
İki.
Ha son elden kaçırmayak.
Evet.
Ya alacağım lan. Alacağım lan. İnan.
Alacağım.
Ben eşek inadıyım.
Alamaz.
Aa 3.
<laughs>
4-3.
Daha ben
Atarsan bitiyor. Hayır 4-3.
hop. Hop.
Aa. Aa.
<laughs> Evet.
Gol 5-3. 5-3 kazandım. Kazandım arkadaşlar. Bir de fazla video gelmesinin sebebini söyleyeyim.
İşte şuraya tıklayıp bize uğraşabilirsiniz.
Söyleyemedim ya, uyuz oldum. Tamam. Arkadaşlar. Upload, YouTube'un upload'ı olmadığı için fazla çekemiyoruz. Umut Ali hoş. Sen bitir bakayım. Ben sözü bıraktım. Kendinize hoşçakalın.
Ben bitirdim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şuraya tıklayarak bize ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.